Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün 2026'nın en heyecan verici yeni nesil savaş uçaklarından biri olan DF-77 Hyper Lance'yi derinlemesine inceleyeceğiz. Bu uçak, radikal tasarımı, ileri teknoloji sistemleri ve gökyüzündeki üstünlüğü ile savunma ve havacılık dünyasında büyük ses getirdi. Hız, manevra kabiliyeti ve gizlilik sınırlarını zorlamak için tasarlanan Hyper Lance, geleceğin mühendisliği ile savaş alanı hazırlığını mükemmel bir şekilde birleştiriyor. İlk bakışta DF-77 Hyper Lance, aerodinamik ve şık silüeti ile dikkat çekiyor. Gövdesi, radar görünürlüğünü en aza indiren gelişmiş gizlilik geometrisi ile şekillendirildi ve düşman tespit sistemlerine neredeyse görünmez hale getirildi uçak. Kanatlar ve gövdeyi sorunsuz bir şekilde birleştiren Blended Wing Body teknolojisini kullanıyor. Bu sadece gizlilik için değil, aynı zamanda kaldırma kuvveti ve yakıt verimliliğini artırmak için de tasarlandı. Keskin burun profili ve delta kanat tasarımı, bu makinenin hem süpersonik hız hem de rakipsiz manevra kabiliyeti için inşa edildiğini gösteriyor. Hyper Lance, yüksek itiş ve yakıt tasarrufu modları arasında geçiş yapabilen çift adaptif döngü motorlarıyla güç sağlıyor. Görev gereksinimlerine bağlı olarak uzun menzilli operasyonlar için ekonomik seyir yapabilir veya hipersonik hızlara ulaşmak için tam güç kullanabilir. Raporlara göre Mach 3,5 hızını aşabiliyor ve gökyüzündeki en hızlı savaş uçaklarından biri olmasını sağlıyor. Afterburnerları etkileyici bir alev üretirken kızılötesi imzasını minimumda tutacak şekilde tasarlanmış. Bu da ısı arayan füzelerden kaçma şansını artırıyor. Hız ve gizlilik dengesi, 6. nesil hava üstünlüğü için yeni bir standart oluşturuyor. Aviyonik ve teknoloji açısından DF-77 Hyper Lance, geleceğin savaş uçağı gibi hissettiriyor. Kokpit, pilotun gerçek zamanlı savaş alanı verilerine, holografik projeksiyonlara ve yapay zeka destekli hedeflemeye erişmesini sağlayan panoramik artırılmış gerçeklik ekranıyla donatılmış. Uçaktaki yapay zeka, dijital bir yardımcı pilot gibi çalışarak tehditleri analiz ediyor, düşman manevralarını tahmin ediyor ve stresli durumlarda silah sistemlerini yönetiyor. Bu sayede pilot taktiklere odaklanabilirken, yapay zeka hızlı karar desteğini üstleniyor. Uçak ayrıca tamamen ağ merkezli tasarlanmış. Yalnız savaşmak yerine Hyper Lance, dronlar, uydular ve yer kontrol sistemleri ile iletişim kurarak dijital bir farkındalık ekosistemi oluşturuyor. Sadık kanatman dronları kontrol edebilir. Onları keşif veya saldırı görevlerine atayabilir ve pilotu gereksiz risklere maruz bırakmadan görev kapsamını genişletebilir. Bu insanlı ve insansız sistemlerin entegrasyonu, hava savaşının geleceğini vurguluyor.
DF77 Hyper Lance, silah yüklemesi açısından da etkileyici iç silah bölmesi sayesinde gizlilik profili korunuyor. Yüklemeler arasında gelişmiş hava-hava füzeleri, uzun menzilli seyir füzeleri ve hassas güdümlü bombalar bulunuyor. Ayrıca yüksek güçlü lazerler gibi yönlendirilmiş enerji silahları, gelen füzeleri etkisiz hale getirebilir.